Merhabalar. Evet, yüz germeden bahsettik. Ameliyatsız yüz germe olarak neler yapılabilir? Elbette böyle cildiniz çok çok gevşekse, boynunuzun altında yağlar var, deri böyle kat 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 olmuşsa ameliyatsız yüz germe pek önermiyoruz. Ama orta miktarda bir fazlalık varsa, yanak yanlarında sarkmalarınız varsa, bu alt yanakta yağ toplanmaları yavaş yavaş oluşmaya başladıysa, gıdınızda yağlar varsa ve minimal bir gevşemeniz varsa ve sizi daha uzun süre götürecek bir işlem istiyorsanız ama ameliyat istemiyorsanız, bu durumda genellikle biz FaceTite işlemini tercih ediyoruz. Bu da nedir? Bu bir çeşit cihaz, radyofrekans veren, cildin altına radyofrekans veren bir cihaz. Şöyle çubuk şeklinde bir başlığı var. Yüz bölgesinde de kullanılabiliyor. Vücut bölgesinde kullanılan daha büyük başlıkları da var. Onları daha sonra anlatacağım. Yüz bölgesinde kullanılan başlık, yüzde minik bir delik açıyoruz öncelikle. O delikten içeriye FaceTite'ın başlığını gönderiyoruz. Ve geriye doğru çekerken minik minik radyofrekans veriyoruz. Bu radyofrekansın yaptığı şey aslında o bölgeyi ısıtmak. İçeriye verdiğimiz radyofrekans cilt altındaki ısıyı ortalama 65-67 derecelere kadar ısıtıyor. Bizim ayarladığımız dereceye kadar. Bu başlığın dışarıda da başka bir ucu var. Böyle cımbız gibi düşünün ya da bir penset gibi düşünün. İç tarafı derinin altında ilerliyor. Dış tarafı da dışarıda derinin ısısını ölçüyor. Derinin ısısını da 38 derecelerde tutmaya çalışıyoruz ki deride herhangi bir yanık olmasın. Bu şekilde uygularken, derinin altından radyofrekans uygularken evet o ısıyla yağ dokularını eritiyoruz. Aynı zamanda da oradaki kolajenin parçalanıp yeniden kolajen yapımı için cildi uyarıyoruz. Aynı şekilde alt yanak bölgelerine yapılan bu işlem gıdı bölgesine de uygulanabilir. Onu da nasıl yapıyoruz? Gene gıdının altından minik 2 milimlik kadar bir delik açıyoruz. Daha sonra gene vereceğimiz kanamayı azaltan lokal anestezikli bir solüsyonu gıdı bölgesine veriyoruz ve arkasından da radyofrekans cihazıyla derinin altında dolaşıyoruz. Oradaki yağlar eriyor ve zaman içerisinde de belli bir sıkılaşma oluyor. Bu işlemi tamamladıktan sonra daha etkili olabilmesi için de Morpheus 8 dediğimiz bir çeşit altın iğneli radyofrekansı hastalarımıza uyguluyoruz. Bu da nasıl? Kare şeklinde bir başlığı var. 24 tane iğne çıkıyor ucundan ve cilde her battığında derinin altına radyofrekans veriyor. Dolayısıyla biz FaceTite ile cildin içinden, Morpheus ile ise cildin dışından cilde radyofrekans vermiş oluyoruz ve kolajen yapımının en maksimum olması için yapılabilecek şeyler bunlar.
İşlemden sonra neler yapıyoruz? Öncelikle bir bandaj uyguluyoruz size. Bandajı ertesi gün açıyoruz. Daha basit, daha böyle hafif, kolay kullanabileceğiniz bir bandajla değiştiriyoruz. Fakat şöyle söyleyeyim, bu bir yüz germe değil fakat ödem ve şişlik biraz uzun sürüyor. Yani bir ayda falan şişlikleriniz oldukça azalıyor ama 3-6 aya kadar hafif bir ödem, bir şişlik, bir yani daha tam normale gelmediğini anlıyorsunuz. Bu konuda hastalarımı uyarıyorum çünkü hemen toparlanmıyor ve ödem hemen geçmiyor diyorum. Çünkü endişeleniyorlar bu ödem niye bu kadar kaldı diye. Isıyla yaptığımız için biz içerideki işlemi, oradaki ısı ödemin de daha fazla olmasına sebep oluyor. Fakat dediğim gibi kolajen yapımını da uyarıyor. Gene de ameliyatlı yöntemlere göre çok daha az invazif, hastanın günlük yaşamını çok az etkileyebilecek işlemler olduğu için tercih ediyoruz. Bir de benim özellikle uyguladığım yöntemden bahsedeceğim. FaceTite yaptığım hastalarda son dönemde yaptığım. Şöyle FaceTite yapıyorum evet, fakat eğer yanak bölgesindeki deri çok çok aşırı gevşekse, şimdi biliyoruz ki FaceTite ve Morpheus'tan sonra maksimum %60 sıkılaşma oluyor. Fakat gevşeklik fazlaysa bu %60 sıkılaşma hastanın yanaklarının tam toplanması için yeterli olmuyor. Ve ben bunu ameliyatta, yani işlemden önce eğer kestirebiliyorsam hastaya diyorum ki bakın size FaceTite yapalım, gıdınız toplanır, yanağınız toplanır ama yanağınızdaki deri fazla. Bence onu yaparken bir de yanak askısı yapalım. Bu yanak askısı piyasada kullanılan ipliklerle yapılan askılar gibi değil. Basit cerrahi iplikler kullanıyorum. Sadece FaceTite'a destek olsun diye kulak favori çizgisiyle saçlı deri arasında kalan basit bir askı. Yani yüzünüzün içinden, yani dudağınızın kenarlarına kadar gelen, yüzünüzü boylu boyunca kat eden bir askı değil. Özellikle bunu vurgulamak istiyorum. Askının bulunduğu bölge sadece şu iki parmağımın arasında kalan bölge. Dolayısıyla burada herhangi bir probleminiz olmuyor. FaceTite'ın da etkinliğini arttırıyor. Hem iyileşirken yüzün çok daha güzel gerilerek yukarıya doğru iyileşmesini sağlıyor. Bunu da son zamanlarda özellikle hastalarıma çok fazla uyguluyorum. Tabii ki uygun hastalarda. Konuyla ilgili ayrıntılı bilgi almak isterseniz kliniğimizi arayabilirsiniz. WhatsApp hattımızdan ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere, sevgiler.